Balıkesir'in Edremit ilçesinde yedikleri gıdadan zehirlenen on üç kişi Edremit Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Öğleden sonra tavuk satan bir işletmede döner yiyen on üç kişi bir süre sonra mide bulantısı ve kusma şikayetiyle hastaneye başvurdu. Edremit Devlet Hastanesi'ne yapılan kontrollerde başvuranlara gıda zehirlenmesi teşhisi konuldu. Yapılan araştırmada mide bulantısı ve kusma şikayetiyle hastaneye gelen on üç kişinin tavuk döner yedikleri tespit edildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlatırken Edremit Gıda Tarım ve Orman Müdürlüğü ise iş yerine giderek numune aldı.